söylüyorum. Bu oyunun ikimiz için de önemi olarak değerlendirin. Ben kaybetmek istemiyorum. Sonuçta elimden geleni yapacağım. İlk defa basketbol oynayacağım demek, yani oynayamayacağım demek değil yani. Sonuçta top atmayı biliyorum, ne bileyim basket atmayı iyi kötü biliyorum. İlk defa maça çıkacağım. Benim için de büyük bir değişiklik ve mutluluk. Ee, onun dışında e, Barış da tabii ki e, anladığım kadarıyla e, hani Cemal Can'ı almayarak, hiç kimseyi almayarak böyle kemik güzel bir kadroyla çıkarak tabii ki e, bizi yenmek istiyor. Bu da çok güzel bir şey. Çok hızlı iki üç soruya cevap vereceğim. Ondan sonra e, saat tam beş buçukta canlı yayında olacak yarışmacılarımız. Bunu hatırlatıyoruz. Klinikten şimdi haber bekliyoruz. Ersin öğrendi mi? Maalesef öğrendi. Dün gece öğrendi. Ee, yani çok da üzgün. Ee, daha önce de söylemiştim. Ee, sağ olsun. Ee, yani çok değerli bir arkadaşım. Benim için büyük bir üzüntü. Ha, e, yani burada tabii bir konu daha var. Hızlıca söyleyeyim. Yarışmacılarımızdan e, bir tanesinin resmi var. Vay efendim bu resim çektirmiş falan filan diyenlere de şunu söyleyeyim. Survivor'a gelen her seneki yarışmacıların en az dört beş tanesi ben tanıyor oluyorum zaten. Yani e, Pascal Nouma arkadaşım da, e, All Star'a giderkenki yarışmacıların hepsi e, arkadaşımdı. Hakan bizim yorumcumuzdu, yarışmacı oldu. Yani bu tip eskiden onlar resmi var, bunlar resmi var filan, bunlar çok saçma şeyler. E, bu konuda e, ciddi derecede e, anlamsızlık var. Onun altını çiziyorum. Önceden tanışma Survivor'da e, şöyle anlatayım. Dünyanın en doğal şeyi. E, benim tanıdığım insan sayısı çok fazla. E, arkadaşlarımla tanıdığım insan sayısı çok fazla. Buralardan insanlar Survivor'a tabii ki gelecekler. E, bu dünyanın en normal olayı. Bu konuda sizden de hani değişik açıdan bakmanızı istiyorum. Sanki belge bulmuş gibi fotoğraf bulup aa bu bunu tanıyormuş. Ben herkes tanıyorum. Ben he, yani ünlülerin hepsini zaten tanıyorum. Arkadaşlarım birçoğu mesela Survivor'a geliyorlar. E yani buradan ne çıkar onu anlamış değilim yani. Ersin bilerek gönderildiği falan, bunlar işte seyircimizin çokluğundan kaynaklanan e, aslında e, conspiracy teori dediğimiz e, teoriler yani. Hani zaten seyir, yani dikkatli bakın her şeyi görüyordur orada. Yani bizim programlarımızda şimdiye kadar soru işareti duyacağınız bir şey olmadı, olmayacaktı zaten. Ee, onun dışında canlı yayında ne konuşulacak? Sorularınıza cevap verecekler. Tabii ki çok güzel sorular var. Onu da söyleyeyim. Teşekkür ediyoruz. Ersin bir daha gelsin konusu e, açıkçası e, yani gündemimize gelecek bir e, konu açıkçası. Yani şöyle anlatayım size. E, Yani siz seviyorsunuz, biz seviyoruz Ersin'i. Neden olmasın derim. Ersin'in videosunu yayınlamanız yanlıştı diyorsunuz. Ee, ona, onu da anlatayım. O video e, iki gün evvel çekilmiş. Elendikten sonraki videosu Ersin'in. Yani mesle alakalı bir video asla değil. Onun altını çizelim yani. Öyle bir yanlış anlaşılma da olmasın. Elenmesiyle ilgili olan üzüntüsünü paylaşıyor yani. O video mes videosu değil. Arkadaş onu yanlış anlamış herhalde. O bilgiyi de vereyim de yani. Ee, evet. Nisan ağlamasından bıktınız. İşte hangi kulüp alacaksın? Güzel sorular bunlar. Ersin'e neden söylemedin konseyde? Onu siz biliyorsunuz neden söylemediğimi. Ee, hayat burada dönüyor. Güzel sorular var. Turabi nerelerde? Özledik Turabi'yi de. Buradan ona da sevgiler. Evet. Yeni açanlar var herhalde. Aynı sorular da oluyor. Arkadaşlar tam ee, şöyle söyleyeyim size. on yedi otuz sizin saatle.
Yarım saat sonra. Yarım saat. Tam yarım saat.
Evet, yarım saat sonra yani. Evet, buradan uyarı geldi. Yarım saat sonra canlı yayın olacak. Evet, güzel bir yayın olacak bence. İlginizi de şu anda görüyorum. Adalar ne zaman birleşecek? Sayılarla alakalı adaların birleşmesi. Onun dışında Ankara'ya selamlar. Böyle hızlı bir üç dört tane daha bağlamışken Çağla'dan güzel bir mesaj. dört yüz kırk bin. Evet. Sen yazana kadar dört yüz elli bin oldu maşallah. Seyircimiz heyecanla yayını bekliyor. Evet, güzel rakamlar bunlar. Mutluyuz. Yani bu bize gösterdiğiniz ilgiyi gösteriyor. Yarışmacılarımıza gösterdiğiniz ilgiyi gösteriyor. Bizim için de gurur verici bir şey. Çünkü biz bu yola çıkarken güzel bir program yapalım istedik. Ve şu anda sizin gösterdiğiniz ilgi, hep böyle ne bileyim sosyal medyada olan enerji, Survivor konuşuyor olmanız bu emeğin karşılığı bizim için. Onun dışında her şey bizim için yalan yani. Çok çok mutluyuz. Evet, e, Gümüşhane'ye çok e, sevgiler. Rahmetli Olcay yengem Gümüşhaneliydi. Onu da bir kez daha rahmetle anıyorum. Hmm, Ersin anlatırken bakışların maalesef yani televizyonculuğun zor zamanları olur böyle ara ara. Bundan yıllar önceydi. Rahmetli Defne Joy hayatını kaybettikten sonra yayına çıkmak zorunda kalmıştım. Canlı yayında, hiç unutmam. Yani o yayında yaşadığım duyguları da hiç unutmayacağım yani. Çok zor bir yayındı. Onu da şimdi hatırlamış oldum. Böyle bize de başımıza bazen işte böyle şeyler geliyor. Evet, e, teşekkür ediyoruz e, hepinize. E, dört, pardon beş buçukta. Tam beş buçukta yani tam yirmi yedi dakika